Efendim merhaba, herkeslere merhaba. Sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İnşallah her şey yolundadır. Sabrımız ve dualarımızla bu kötü günleri mutlaka atlatacağız. Şimdi sizlere ayakkabılarımı göstermek istiyorum. Bir haftadır paylaşımlarını yapıyorum sayfalarımda. Evet, bir kuzucuğumun, bir ihtiyaç sahibi olan kuzunun bayramı olmak ister misiniz diye sordum sizlere. Sizler de çok güzel ilgi gösterdiniz, alaka gösterdiniz, destek verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayrınız kabul olsun. Şimdi ah ayakkabıları, şimdi ayakkabıları göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz ayakkabı on lira ve elbise de alacağım. Yani en fazla on beş, on, yirmi beş lira bize göndererek bu güzel ayakkabılardan ya da ne bileyim bir çocuğun güzel bayramlık elbiselerini alabilirsiniz. Çok cüzi, herkesin alabilmesi için elimden geleni yaptım. En uygun ayakkabıları ve en güzel, en kaliteli ayakkabıları buldum. Lütfen bir çocuğun bayramı olmak isterseniz desteklerinizi bekliyorum efendim. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.